Herkese iyi akşamlar. Doğrusu bu mikrofonu almayalı bir buçuk iki sene olmuştur. Çünkü takımımızda Şahin genelde bu işleri takip ediyor. Bugün aramızda yoktu. Bu sebeple ben karşınızdayım. Ee, bir sezon değerlendirmesi kısaca yapayım ben takım adına. Doğrusu lige girerken koyduğumuz bir hedef vardı kendimize. Pozitif futbol oynayalım. Total futbolun gerekliliklerini yerine getirelim. Şurada izleyen insanların da takdirini kazanalım. Bizim için yeterliydi. Sezona kötü başladık. Çalkantılı bir süreç geçirdik. Çünkü yeni transferlerimiz vardı. Takımın oturması biraz zaman aldı. Ancak geldiğimiz noktada son üç maçı kazandık. Bugün saha içine gelecek olursak doğrusu istemiş olduğumuz şeylerin büyük bir çoğunluğunu yapabildik. Oyunun yönünü hızlı değiştirdik. Rakip kaleye hızlı gidebildik. Bizim bu lig özelinde söylüyorum, akan oyunda, geçiş oyununda gol bulmakta problemlerimiz vardı. Genelde duran toplardan ya da öndeki baskılardan gol bulmaya buluyorduk. Bugün, biz bugün bunu da açtık. Geçen hafta da bundan buna benzer işler yapmıştık. Özetle sahada istediğimiz şeyler oldu. Ama geldiğimiz nokta istediğimiz yer midir? Hayır. Elbette Los Galacticos daha iyisini yapabilecek potansiyeldedir. İnşallah bunun üzerine hem mental hem de fiziksel olarak çalışıyoruz. Genel olarak söyleyeceklerim bunlar. Rakibimiz için de ben tebrik ederim. Gayet centilmence, keyifli bir mücadele oldu. Bundan sonraki maçlarda da bütün rakiplerimizle aynı centilmenlikle oynamayı taahhüt ediyorum. Herkese selamlar, sevgiler.